Düzce Belediyesi Beltur tarafından çalıştırılan Kusursuz Kafe'de hizmet veren özel bireyler hafta sonu Vali Selçuk Aslan'ı ağırladı. Kafe çalışanlarıyla yakından ilgilenen Vali Aslan, özel kardeşlerimizin çalıştığı Kusursuz Kafe'yi ziyaret ettik. Kardeşlerimizle hasbihal ederek İstanbul'da sundukları gösteri için tebrik ettik. Başarı dileklerimizi ilettik dedi. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü beraberinde eşi Onur Özlü, AK Parti İl Başkanı Hasan Şengüloğlu, Gençlik Kolları Başkanı Oğuzhan Küçük ve Kadın Kolları Başkanı Şulenur Kubilay Yılmaz ile birlikte özel bireylerle buluştu.
Gülümse, çok güzelsin.
Böyle yap bakalım. Yap. Yap. Çek abisi. Ufuk çek.
Hemen. Şöyle sizi göreyim. Tamam değil mi? Osman.
Şöyle.
Şöyle ha, herkes tutsun. Evet, kesiyoruz. Başkanım, başkanım buraya. İstanbul'dan beni arkadaşlarım aradı. Dediler ki, ya dediler, sizin bir ekip var. Sizin bir ekip var. Çok güzel dediler. Çok güzel oynadılar. Çok güzel dans ettiler. Çok güzel festival şey oldu. Tebrik ettiler. Ben de sizinle gurur duydum.
Teşekkür ederim.
Alkışlıyoruz. İstanbul'dan ses verdi arkadaşlar. Tabii. Gençler, afiyet olsun.
Evet, buradayız.
Bursa'nın Mudanya ilçesi Gemlik Körfezi açıklarında saat 10.42 civarında 5.1 şiddetinde deprem meydana geldi. Bu depremden yaklaşık 3 dakika sonra 4.5 şiddetinde bir sarsıntı daha meydana geldi. Deprem sadece Bursa'da değil, İstanbul başta olmak üzere Kocaeli, Yalova, Balıkesir ve civar şehirlerde de hissedildi. Depremin ardından en büyüğü 3.8 olmak üzere bir dizi artçı deprem meydana geldi. Deprem anı ise iş yerleri ve evlerin güvenlik kamerasına da yansırken yaklaşık 10 saniye sürdü. Güvenlik kameralarında vatandaşların dükkanlarından kaçışma anında görüntülere yansıdı. Mudanya Güzelyalı Mahallesi'nde bir apartmanın balkonunda çatlak oluşurken bir başka apartmanın ise sarsıntıdan bacasının çatladığı öğrenildi. Ayrıca Mudanya'dan çıkmak isteyen vatandaşlar da ilçe merkezinde yoğun bir trafik oluşturdu.
Oğlum nasıl deprem oldu?
Başından tepelere kadar. Kaça verdin? Abi deprem.
İşte bir anda sallandı. Sallandığında zaten bizim hediyelik eşya sattığımızdan dolayı vitrinler, camlar komple kırıldı. Vitrindeki hediyelik eşyalar kırıldı bir anda. Ya saniyelik bir şey zaten. Yok fazla öyle gözle görecek bir hasar yok. 2000-3000 lira o da bir şey değil. Yani sonuçta Allah'tan gelen bir şey bu. Yani korku illaki olur. Yani can taşıyor sonuçta yani biz. 99 depreminde burada yaşadık biz onun için. Az çok biliyoruz yani depremi. Raflarda ürün var.
Bayağı bir sallanmıştır.
Var sallandığını. Çünkü hediyelik eşya gördüğünüz. Ondan dolayı kırılıyor. Kırıldı normal yani. <clears throat> Kırılmaması da şey değil yani.
Yani çok büyük bir panik yaşadık. Bir anda fena sallandı. Allah'tan malımıza herhangi bir zarar yok.
Ama hemen panik yaşadık. Çocuğumuza, çoluğumuza koştuk hemen. Şu an için bir sıkıntımız yok çok şükür. Herkes tabii döküldü. Şu an trafikte o kadar çok araba var ki zaten adım atmaya arabalardan yer yok. İnsanların hepsi bir anda okullara, çocuklarına koştular. Panik halinde. Kimse ne olduğunu anlayamadı bir anda. Allah'tan ama bir şey olmadan atlattık.
Ya direkt bir telaş oldu zaten. Herkes dışarı çıktı. Hiç beklemiyorduk. Hani bir anda kapıdaydık burada. Herkes koşturmaya başladı. Ya en büyük sorun kimsenin ne yapacağını bilmemesi. Hani nereye kaçacağını da kimse bilmiyor. Aşağı gitse deniz, yukarı çıksa ev, her yer. Şu köşe bina zaten hani deprem dayanıklık testinden geçemedi. Sözde yıkılacak bir ay içerisinde ama bekliyoruz, hani herkes çok korktu.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sabah 10.42'de Marmara Denizi, Gemlik Körfezi, Bursa Mudanya bölgesinde meydana gelen depreme ilişkin sosyal medya hesabından açıklamalarda bulundu. Yerlikaya paylaşımında bu sabah 10.42'de Marmara Denizi, Gemlik Körfezi, Bursa Mudanya bölgesinde 5.1 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Sonrasında en büyüğü 4.5 büyüklüğünde olmak üzere farklı büyüklüklerde 13 artçı deprem ölçüldü. İstanbul, Bursa ve diğer civar illerde AFAD, jandarma, emniyet, UMKE ekipleri ve diğer görevlilerle yapılan saha taramaları ile birlikte 112'ye gelen ihbarların değerlendirilmesi sonucu olumsuz bir durum bulunmamaktadır ifadelerine yer verdi. Yerlikaya, İstanbul Esenler'de bir, Küçükçekmece'de bir bina çatlağı olduğuna ilişkin ihbar alınmış olup Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü ekipleri ilgili adreslere sevk edilmiştir. Bursa Mudanya'da bir evde çatlak olduğuna ilişkin ihbar alınmış olup Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü ekipleri ilgili adreslere sevk edilmiştir. İki vatandaşımız merdivenden düşmüş olup sağlıklarına ilişkin bir olumsuz durum söz konusu değildir açıklamalarında bulundu. 3 dakika sonra aynı yerde 4,5 büyüklüğünde bir deprem daha meydana geldi. Bursa'nın Mudanya ilçesinin 4.73 kilometre açığındaki sarsıntının deniz yüzeyinin yaklaşık 8.9 kilometre derinliğinde oluştuğu belirlendi. Deprem İstanbul, Bursa, Kocaeli, Çanakkale, Bilecik, Sakarya ve Düzce'de de hissedildi. Saat 10.42 sıralarında meydana gelen deprem İstanbul'un çeşitli yerlerinde de hissedildi. Kartal sahilinde deniz suyunun yer yer dalgalandığı ve köpükleşmenin oluştuğu görülürken meydana gelen depremin dalga ve köpükleşmeye sebep olduğu öne sürüldü.
Deprem olduğunda evdeydim ben. Benim evde 6 tane kedi var. Bu kediler kapıya dışarıya çıkmaya çalıştılar. Ben dedim Allah Allah, bir hayret bir şey. Kedilerin çünkü toplam hepsi bir şekilde dışarı çıkmaya çalışmaz. Kimisi pencereye doğru kaçtı, kimisi kapıya doğru kaçtı. Ben o zaman şey ediyorum, haberleri izliyordum. Bir baktım yer sallanmaya başladı, hissettim. Hissedince kalktım, kedileri şeye çıkardım. Dışarıya çıkardım temiz hava alsınlar diye. Dedim herhalde dışarı istiyorlar. Sonra haberleri izledim ki ne? Deprem olmuş. Ama çok sarsıldı yani yer. Ben Kartal sahilde de her gün bu kedilere yem veriyorum, sahipsiz kedilere. Oraya geldim denizde, her gün geldiğim için denizde fark ettiğim bir dalgalar var. Farklı bir renk var.
O renkte hissettim ki ne denizin altında halen deprem şeyi vardır. Yani bu şey depremden kaynaklanıyordur. Bu dalgalar ve siyahlaşma vardır, köpükleşme vardır.
Marmara Denizi Gemlik Körfezi'nde saat 10.42'de 5.1 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Sarsıntı İstanbul başta olmak üzere birçok çevre ilde de hissedildi. Sakarya'da yayın yapan TV264'te canlı yayın sırasında yaşanan deprem paniğe sebep oldu. Her sabah yayınlanan Sabah Kahvesi programında gazeteciler Hüseyin Can İğdir ile Düzce TV eski haber spikeri ve program yapımcısı Sevde Yıldız canlı yayında depreme yakalandı. Kısa süreli panik yaşayan İğdir ve Yıldız'ın şaşkınlığı yüzlerinden okundu.
Deprem oluyor.
Deprem oluyor.
Şu an deprem oluyor.
Şu an deprem oluyor. Ben de diyorum Sevde niye şey yapıyorsun?
Evet, şu an ışıkların sallandığını, evet durdu.
Yok şu an olmadı.
Durdu, evet şu an durdu.
Durdu mu? Güzel güzel salladı ama.
Çok kısa da bir süre olsa sallandık efendim. Merkez üssü şu an bilmiyoruz.
Evet.
Birazdan Kandilli Rasathanesi'ne düşecektir. Tam konuşurken böyle bir baktık.
Yani
Ne oluyor Hüseyin, sen bana bir tuhaf bir baktın.
hayır dedim niye böyle ittiriyorsun masaya dedim bir şey mi oldu?
Ondan sonra bir sallantı geldi efendim.
Ama
Çok kısa süren bir depremdi ama hissettik mi?
evet. Evet, evet, evet. Yani çok şu an bayağı bir deprem oldu.
Hissettik yani. Bayağı da hissettik. Bayağı hissettik.
Bayağı vurdu. Yani şöyle söyleyeyim aşağıdan bir vurdu.
Evet vurdu, hissettik.
Şöyle bir salladı, sağlam salladı.
Yani
Ben de Sevde'ye bakıyorum niye böyle bir şey yaptın diye. Meğersem deprem olmuş. Evet, ışıklarımız, spot ışıklarımız sallandı.
stüdyodaki ışıklar sallandı. Onları bayağı da hissettik yani. Alttan dediğin gibi vurdu.
Evet, şu an hemen son dakikalara bakayım, arkadaşlarım da beni bilgilendirecektir.
Evet bir bak.
Deprem oldu şu an burada.
Sakarya'da efendim bir kez daha söyleyelim.
Büyük ihtimal Düzce'de olmuş olabilir.
Bir deprem yaşadık. Komşulardan evet gelmiş olabilir ama ciddi sallandık.
Deprem oldu, deprem oldu. Evet.
Küçük bir sallantı değildi baktığın zaman. Ciddi hissettik yani oturduğumuz yerden.
Evet, hemen sosyal medyaya yazmışlar. Çok fena deprem oldu, uykudan uyandım.
Evet fena oldu.
İstanbul yazmışlar. İstanbul'da da hissedilmiş.
İstanbul'da da olabilir.
Kocaeli yazıyorlar şu an. İstanbul'da deprem mi oldu diye. Deprem oldu, deprem oldu var sürekli.
Ben de şu an son dakikalara bakıyorum ama
Şu an sosyal medyada evet.
şu an zaten hemen düşmez büyük ihtimal.
İyi bir deprem oldu.
Birazdan düşecektir Kandilli Rasathanesi'ne ve AFAD'ın verilerine. Küçük bir deprem değildi bu yani.
Ya vurdu aşağıdan.
Biz bayağı hissettik bu depremi.
Evet, çevre illerden de bayağı bir hissedilmiş.
Hissedilmişti.
Çok sıcak canlı yayında depreme yakalandık.
AFAD'a da bir kez daha söyleyelim, büyüklüğünü şu anda bilmiyoruz. Sakarya'dan da yoğun bir şekilde hissedilen bir deprem yaşadık efendim. Bizler de canlı yayında stüdyoda an be an o depreme şahit olmuş olduk. Stüdyomuzda lambaların sallandığını gördük. Hüseyin'le de konuşurken bir anda göz göze geldik ne oluyor diye.
Evet.
Alttan gelen bir sarsıntıydı. Ciddi şekilde o sarsıntıyı hissettik açıkçası.
Bu sabah 10.42'de Marmara Denizi Gemlik Körfezi Bursa Mudanya bölgesinde meydana gelen 5.1 büyüklüğündeki deprem AFAD'ın deprem izleme merkezinden takip edilmeye devam ediyor. Deprem izleme merkezinde en büyüğü 4.5 büyüklüğünde olmak üzere farklı büyüklüklerde 13 artçı deprem ölçüldü. Deprem sonrası ise herhangi bir olumsuz ihbar kayda geçmedi. AFAD Deprem İzleme Merkezi deprem gelişmelerini yakından incelemeye devam ediyor.
5 Aralık kadınlara seçme ve seçilme hakkı verilmesi dolayısıyla Düzce'de bir dizi etkinlik düzenlendi. Türkiye'nin farklı şehirlerinden Türkiye Kadın Muhtarlar Derneği üyesi 50 kadın muhtar şehir ziyaretlerini öngören proje kapsamında ilk durakları olan Düzce'ye geldi. Önce Düzce Valiliğini ziyaret ederek Vali Selçuk Aslan ile makamında bir araya geldi. Daha sonra Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'yü ziyaret eden kadın muhtarlar meclis salonunda Başkan Özlü ile sohbet etti.
Evet, aslanlı mozaik bulduk. Aslanlı mozaik çok temiz, pırıl pırıl, çok güzel kalmış. Ayfer Hanım, çok güzel bir program yapıyorsun. Muhtarlarımıza Düzce'yi gezdiriyoruz. Tekrar Düzce'ye hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Sizi bize anlata anlata bitiremedi. Gerçekten çok seviyor ve çok şey yapıyor. Çalışmalarınızdan da bahsetti. Fuarda siz de olacaksınız değil mi? Geleceğim. Geleceğim.
Görebilirsiniz. O sahnenin hemen önünde dururdu bütün süsler. Bunlar da hafif yatık şekilde aşağıya bakmaktadır. İşte tiyatro oyununda neler olur? Drama, komedi, o tür oyunları temsil eden mitolojik hikayesine göre Medusa Athena'nın tapınağında çalışan rahibeymiş. Çok güzel bir rahibeymiş. İmitasyonu aslında İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde. Niçin diye soracaksanız 70'li 80'li yıllarda pazar yerinde dediğim belediye binasının olduğu yerde iki heykeli bulunuyor. Ancak burada herhangi bir çevrede veya müze olmadığı için İstanbul Arkeoloji Müzesi.
Akçakoca'da hafta sonu sahil kenarı ve parklarda yoğunluk yaşandı. Tatilciler güzel havayı fırsat bilerek sahil bandında yürüyüş yaptı ve çay bahçelerinde vakit geçirdi. Akçakoca Belediye Başkanı Okan Yanmaz, turizm hareketliliğinin artacağını, etkili yönetim ve turizm alanındaki başarılı stratejilerimiz sayesinde ilçenin Aralık ayında dahi turizm hareketliliğini sürdürdüğünü belirtti.
Akçakoca'mızda en ufak hava güzelliğinde gördüğünüz gibi insan seli Akçakoca'mızın her yerine dağılmış durumda. Kimisi güzel o günlerini, bugününü çok güzel geçirmek için bir köşe tutmuş. Ailece herkes mutlu bir şekilde pazarını değerlendiriyor. Ve turizmle ilgili yapmış olduğumuz bütün çalışmalarda yavaş yavaş Akçakoca neticesini almaya başladı. İnşallah ilerleyen günlerde çok daha güzel bir Anlayışla bu şeyi katlayacak. Gördüğünüz gibi gemimiz yine burada durmakta. Herkesin ilgi odağı, önünde fotoğraflar çektiriyorlar. Yani para versek bunun yaptığı reklam kadar yapamayız ki. Bununla ilgili de bizleri zamanında çok eleştirmişlerdi. 3 milyon 200 bin liraya almış olduğumuz bu tekne bugün 0,48 milyon lira civarında ve Akçakoca'mızın kendi misafirlerine ve Akçakoca'mızı ziyaret edenlere de Akçakoca'da değişik bir gün geçirmek için yerinde duruyor ve herkesi konukseverliğiyle kabul ediyor. Sizleri Akçakoca'mızın yeşili, mavisi, sahiliyle çok daha güzel bir havza haline getirmek için elimizden gelen bütün gayreti ben ve ekibim olarak elimizi taşın altına koyduğumuz gerçeğini sizlere bildirmekten büyük bir onur duyarım. Sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Yakışıklı bu ne gözler? Allah nazardan saklasın.
Baksana maşallah, evet.
İyi oturuyorsun böyle
Oturuyoruz. Güzel, ilçemiz güzel.
Güzel. İnşallah daha da güzel.
Ferah, temiz.
Değil mi?
Düzce Üniversitesi öğrencileri kendi elektrikli araçlarını üretmek için harekete geçti ve Mekatek topluluğu ile birlikte çalışmalara başladı. TOGG'dan esinlenerek üretmek istedikleri araç için maddi imkanı olmayan öğrenciler geri dönüştürülebilir ürünler, ameliyat sedyesi, bozuk aküler ve hurda araçlardan topladıkları malzemelerle elektrikli araç üretti. Teknofest 2023'e yaptıkları elektrikli araç ile katılan öğrenciler Türkiye üçüncüsü oldu.
Beni takip ediyor kanka. Şşş, çık dışarı. Kendi
Enes, ödül geldi ama. Aracımızı 2 yıl önce bir hayal uğruna canlandırmak için tekrardan çalışmaya başladık. Yerli aracımızın ortaya çıkışından sonra biz de dedik ki kendi aracımızı yapalım. Bir haftada mekanik kısmını bitirdik. Yaklaşık 2 ayda da otonom hale getirdik aracımızı. Bu sene de Teknofest yarışmasında üçüncülük derecesi alıp en iyi takım ruhu ödülüne layık görüldük. Eski hurda araçların eski malzemelerini toparlayarak kendi aracımıza uygun bir şekilde revize ettik. Bu revizelerin sonucunda aracımızın bu hale geldi. Üzerindeki kompozit yapısı olsun, içindeki demir şaseler olsun, hepsi geri dönüştürülebilir malzemelerden yapıldı. Şase kısmında eski ameliyat sedyelerini kullandık. Aracımızın iç kısmında bulunan fren sistemi olsun, salıncak yapısı olsun, amortisör sistemi olsun. Bunların hepsini de eski hurda araçlardan sökerek kendi aracımıza revize edecek şekilde tasarladık. Dış kabuğu kısmında ise cam elyafı, kompozit malzemeler, cam elyafları kendi aracımıza uygun şekilde şekillendirerek bunları aracımıza monte ettik. Aracımızın dış görünüşüne aldanmayın. Aracımız otonom araçtır. Biz Türk gençleri olarak Daha güzel imkanlarla daha güzel şeyler başarabileceğimizi inanıyoruz.
Türkiye'deki gelişimin elektrikli araçlar projesiyle beraber bu düşüncelerimiz zaten mevcuttu. Ardından bunun rövanşa geçmesiyle beraber bunu yapabileceğimizin kararını aldık. Ardından ekip arkadaşlarımızla beraber oturup projenin tasarlanması ve uygulanması ve üretim aşamasıyla beraber devam ettik. Teknofest Robotaksi Binek Otonom Araç Yarışması'nda bu sene yarıştık. Üçüncülüğe layık görüldük ve ardından en iyi takım ruhu ödülünü aldık. Ekip arkadaşlarımızla beraber gecemizi gündüzümüze katarak yoğun bir çalışmalarla 2 aylık bir süreçte bu aracımızı tamamladık.
Aracımızın elektrik malzemelerini ayarlarken birazcık zorlandık açıkçası. Eski elektrikli bisiklet ve motorların malzemelerini toplayarak sonrasında gerekli bakımlarını veyahut da sistemimizde kullanabilecek şekilde tekrardan bir revize işlemi yapıldı. Sonra aracımıza uygun bir şekilde montajlandı. Sonrasında testlerimiz yapılmaya başlandı. Testlerde yine sıkıntılar göz önünde bulunarak tekrardan bir revize işlemi yapılmaya başlandı. Revizesi yapıldıktan sonra şu an aracımız da monte bir şekilde kullanımda. Yaklaşık 4.4 kW bir kapasiteye sahip. Bu kapasiteyle beraber de yaklaşık 50 kilometre bir mesafemiz var. Yaklaşık 55 kilometre hıza kadar çıkabildik. Ortamımız müsait olduğu şekilde belki daha fazla da çıkabiliriz.
Motosiklet girişinin yasak olduğu Bolu'nun en işlek caddesi İzzet Baysal Caddesi'nde zaman zaman meydana gelen kazalar sebebiyle Bolu İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Teshil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri denetimlerini sıklaştırdı. Polis ekipleri tarafından cadde ortasına kurulan uygulama noktasında caddeye girişi yasak olan motosiklet sürücüler denetlendi. Denetimler çerçevesinde sürücülere girişin yasak olduğu caddede motosiklet kullanmak suçundan 436 lira ceza işlem uygulandı. Yaklaşık bir saat boyunca yapılan uygulamada onlarca sürücü cezadan kaçamadı. Öte yandan kask takmayan motosiklet sürücüleri trafik ekipleri tarafından can güvenliği konusunda da uyarıldı.
Tamam. Bir de ehliyetinizi görelim. Lan sen ne Enes Köy. Enes, neden bu kapalı caddeye gidiyorsun? Denizbank'a gidecektim o yüzden. Tamam, Denizbank'a gideceğim bak. Şurayı görüyor musun? Bak, motosiklet park yeri. Oraya geleceğim, park edeceğim. Buradan yürüyerek gideceğim. Buradan sonrası yasak. Tamam. Genel bir uygulama yapıyoruz. Şu an durdurduğumuz için de ufak bir miktar ceza yiyeceksin. Bir daha da kullanmıyorsun. Tamam mı? Bir de kaskın nerede? Heh, şimdi en önemli olay o. Nerede? Kaskın olmaz işte bak. Kaskı takmak zorundasın. Hadi ceza kapalı caddeye girdin, başkana zarar vermedin. Kask senin için. Bak Allah korusun. Şu kafa saç derisi var ya, şu betonda en ufak temasta hayırlı olsun. Yazık günah. Annene, babana, ailene, her biri için üzüntü sebebi. Yani hiç gerek yok. Tamam. En önemli şey kask. Kaskı da mutlaka takıyorsun.
Beyefendi neden kapalı caddeye gidiyorsun? Tam oraya paketin var da bak burası kapalı cadde. Şöyle motor yerine park edeceksin. Zaten yakın yer. Oradan oraya yürüyoruz. Ama böyle olmaz. Tamam. Bir evraklarını alabilir miyiz? Zaten şuralar falan da.
Emniyetin bu tarz uygulamalarını gerekli buluyor musun? Yani kapalı caddeye motosikletle girilmesine cezai işlem uygulanıyor.
Normalde uygun.
Caddede zaman zaman çocuklara falan çarpılıyor. Bunlarla ilgili yani
Tabii yani gerekse mümkünse olmaması gerekiyor.
siz sık sık kullanıyor musunuz burayı yoksa işiniz olduğu için mi girdiniz?
Yok, yok. İşim olduğu için kullandım. Bankaya geldim.
Düzce Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü 3 Aralık Dünya Engelliler Günü münasebetiyle engelli vatandaşlara yönelik bir gezi düzenledi. Ankara'nın tarihi mekanlarına yönelik gerçekleştirilen gezi etkinliğine görme ve işitme engelli vatandaşların yanı sıra refakatçiler ve Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü personelleri katılım sağladı. Engelsiz farkındalık oluşturulmasını sağlandığı gezi programı doğrultusunda engelli vatandaşlar Ali Semerkandi Türbesi, Hacı Bayram Veli Türbesi, Anadolu Medeniyetler Müzesi, Millet Kütüphanesi, Melike Sultan Camii, Hamamönü Mahallesi'ni gezdi.
Belediye Başkanımız Sayın Doktor Faruk Özlü Beyefendi'ye çok teşekkür ederiz.